Herkese merhaba, ne haber? Ben Gizem Dinibütünoğlu. Hepiniz Kombin Savaşları'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Yıldızcığımızın kıyafetlerini değerlendireceğiz. Hazırsak başlayalım. Yeni yılısında Yıldız'ı bekleyen Halit, Yıldız'la yeniden evlenmek istediğini Yıldız'a söyler. Ama maalesef Yıldız'ın cevabı Halit'in istediği gibi olmaz. Bakalım Yıldız burada neler giymiş? Yıldız bu kombininde ton sür ton uygulamış. Ayakkabı, elbise, çanta ve hatta ojeler bile aynı renk ama farklı tonlarda. Ben ton sür tona bayılırım ve burada çok güzel uygulanmış. Yıldız'ın saçlarının arkadan toplu olmasını çok beğendim ve yüzünün ön planda olmasını da çok beğendim. Ben de genelde e, kıyafetim ön plandaysa saçlarımı bu şekilde arkadan toplayarak ya da topuz yaparak yüzümü ön plana çıkartıyorum. Yıldız'ın üzerinde görmüş olduğumuz elbise bir gömlek elbise. Bağlaması inanılmaz şık duruyor. Ayrıca elbisenin kesiminden dolayı yürürken e, elbisede bir yırtmaç varmış gibi görüyoruz ve ben o dekolteye ayrıca bayıldım. Bu elbise çok modern, çok dinamik, çok günümüz. Takılarına ayrıca bayıldım. Madalyon şeklindeki kolyesini iki tur döndürmesi inanılmaz modern ve şık bir hava katmış. Ayrıca ben serçe parmak yüzüklerini de çok severim. Yıldız da sık sık kullanıyor. Bu kombininde de yer vermiş. Baştan aşağı mükemmel görünüyorsun Yıldız. Çok beğendim. Şimdi Yıldız'ın diğer kombinini değerlendirebiliriz. Kerim'e mesaj atmaya çabalayan Yıldız'ı kıvranırken görüyoruz. Neyse ki yanlışlıkla attığım yalanı hayat kurtarıyor. E tabi yersek. Yıldız'ı bu defa sarılar içinde görüyoruz. E, bu elbisenin kumaşına beyaz iş denildiğini hatırlıyorum. Umarım doğru hatırlıyorumdur. V yakalı, omuzlarında ve etek uçlarında detayları olan, ayrıca balon kolları olan elbisenin her kenarında sık sık detaylar görüyoruz. Belinin korsajlı olması ve iplerinin çapraz şekilde bağlanması bu elbiseye nostaljik bir hava katmış. Rengi de nostaljiyi desteklemiş açıkçası. Elbisenin boyu ve kesimi ise çok modern, çok günümüz. Ayrıca bu kadar detaylı bir elbisenin üzerine saçlarını toplamasını ve makyajını e, doğal bırakmasını da çok beğendim. Yıldız'ın bu kombinde kullandığı takılarını çok beğendim. Sedefli takıları ben de çok seviyorum. Benim için sedefli takılar vazgeçilmez oluyor. Bu arada ayakkabılarına değinmeden geçemeyeceğim. Ayakkabının bantları sarı, lacivert ve turuncu elbisesiyle bir bütün ve uyum içinde. Bu kombinini de inanılmaz beğendim Yıldız. Şimdi diğer kombinine geçebiliriz. Şayka ve Kerim'in birlikte olduğunu öğrenen Yıldız'ın acısı acımızdır. En az Yıldız kadar üzüldüm ve bu haberi vermek Asuman Hanım'a kaldı. Bu kombinde Yıldız'ın üzüntüsünün üzerine ilk dikkatimi çeken şey küpeleriydi. Küpelerinin rengini, şeklini, takılış biçimini ve tarzını inanılmaz beğendim. Takılarını Yıldız'ın ayrıyetten beğendiğimi zaten şuraya hemen küçük bir not geçebiliriz. Siz de artık biliyorsunuz.
Saçları topuz, sade ve günlük. Makyajı da çok doğal ve şık görünüyor. Yıldız'ın beyaz zemin üzerine siyah mini yıldızlı elbisesine gelin birlikte bakalım. Kalın şeritleri olan elbisenin göğsünde e, ufak bir fırfır detayı var ve yere kadar uzanan bir e, düğmeli kapama görüyoruz. Ayrıca belden sonra eteğimiz de üç parçaya bölünmüş durumda. Şimdi bu elbisenin şöyle bir numarası var. Birazcık daha uzun boylu e, hanımefendilerin tercih etmesi gerektiğini düşündüğüm bir elbise. Kısa boylu hanımlar tercih ederse birazcık boylarını kesebilir. Ama Yıldız burada bu elbiseyi çok doğru kombinlemiş. E, güzel nude terlikleri ve e, takılarıyla çok sade bir şekilde evde otururken günlük giyebileceği bir elbise olarak kombinlemiş. Şimdi Yıldız'ın diğer kombinine geçebiliriz. Kerim'in Yıldız'ın peşini bırakmaya gerçekten hiç niyeti yok. Kerim Yıldız'la konuşmak için Emir'i araya sokuyor ve Yıldız'a bir sürpriz hazırlıyor. Bakalım burada Yıldız ne giymiş? Burada çok desenli bir elbise görüyoruz Yıldız'ın üzerinde. Bu tonlar Yıldız'a inanılmaz yakışmış. V yakalı, belden oturtmalı, etekleri asimetrik kesimde olan bu elbise e, kendi içinde çok detaylı ve çok karışık desenler barındırıyor. Çantası elbisesine çok uyumlu renk olarak. Gerçekten ben de olsam bu elbiseyi giysem e, ya elbisenin içindeki bir renkle e, kombinlerdim ya da Yıldız'ın taktığı renkte bir çantayla kombinlerdim. Saçları açık, doğal, dalgalı, beğendim ve halka küpeleri. Zaten bu arada halka küpeleri çok severim. Her kombine yakıştığını düşünüyorum. Bu ayrı bir şey. Burada da Yıldız'a çok yakıştırdım. Şimdi diğer kombine geçebiliriz. Burada elma pürelerinden kazandığı tüm parayı Mert'in ellerine bırakmak üzere olan Yıldız'ı görüyoruz. Ah Yıldız ah! Pembe, saten ve detaylı bu elbiseyi inanılmaz sevdim. Rengi ve şekli Yıldız'a çok yakışmış. Saçı, makyajı ve aksesuarları çok güzel, çok güzel bir bütünlük oluşturuyor. Ben çantasının renginde ufak bir değişiklik isterdim. Ee, nude tonları bu elbise için daha güvenli olabilirdi bence. Ve boyutu da birazcık daha küçük olsaydı çok daha ideal olabilirdi diye düşünüyorum. Küçük dar bir elbisenin üzerine kocaman bağlanmış oversize bir e, ceket havası var elbisede. Ve ten rengi stilettoları kadeh topuklarıyla elbiseyi tamamlamış Yıldız'cığım. Çok da yakışmış. Şimdi gelelim Yıldız'ın son kombinine. Yıldız Kaya'yı ve Şahika'yı evine davet ediyor. Bakalım Yıldız Şahika'nın ağzından laf alabilecek mi? Burada Yıldız'a deyimi yerindeyse aşık oldum. Bu kadar iyi görünemezdi. Çok iyi görünüyor. Bayıldım. Siyah, şahane bir tulumun içinde görüyoruz Yıldız'ı.
Dar, üzerine oturan bu mükemmel tuluma gelin daha yakından bakalım. Strapless kesim kalp yaka üstünün göğüs ortasından göbek deliğine kadar uzanan dekoltesi çapraz şekilde birbirine bağlanmış. Kollarının organze olması inanılmaz bir hava katmış. Saçını, makyajını, kolye ve küpesini inanılmaz beğendim. Özellikle kolyenin e, sarkan bir kolye olmamasını çok beğendim. Bu kombinle tam olarak takılabilecek bir küpe. Ve siyah stilettolarıyla mükemmelliğini tamamlamış. Yıldız nefes kesici görünüyorsun. Bayıldım, bayıldım. Evet, bu kadar kombini değerlendirdikten sonra bu kombinlerin içinden bir birinci seçmemiz lazım. Benim canı gönülden en beğendiğim ve gerçekten gördüğümde böyle büyülenmiş gibi baktığım kombini, son kombini, siyah tulum kombini. Onu birinci seçiyorum. Tebrikler Yıldız'cığım. Bu kombinle bu hafta kombin savaşlarında birinci oldun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.